Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herhangi bir tarif videosu vermeyeceğim. Pratik bir bilgiden bahsedeceğim. Benim sürekli kullandığım yöntemlerden biri. Ben hatta şöyle diyeyim, konuya başta alalım. Arkadaşlar şu an 23 litrelik bir kitimizi kurduk. Diyelim ki kitimizin içinden maya çıkmadı. Bu tür sorunlarla karşılaşan arkadaşlar illaki vardır. Evde kendi birası yapan arkadaşlar için konuşuyorum. Ya bir önceki kitinizi kurduktan sonra dipte kalan mayayı yıkayıp bir sonraki kite saklamanız çok güzel bir yöntem. YouTube'da nasıl yapıldığı ile ilgili videolar var. Orada izleyebilirsiniz. Ya da şu an değişik bir tarzı deneyeceğim ben. Daha önce kullandığım ve sonuç aldığım bir tarz. Bir önceki kurduğunuz biradan, kitten bir tane biraya ayıracaksınız arkadaşlar. Ve diyelim ki mayanız yok. Ne yapacağız? Hemen ayırmış olduğunuz bir tane birayı açıyoruz ve bunu maya niyetine kullanacağız. Bunun dibinde kalan tortu arkadaşlar mayadır. Bu mayayla yeni bir kitin fermentasyonunu başlatacağız. Nasıl yapacağız? İlk önce kendimize bunun üzerinden yarısını alacağız. Evet. Ev yapımı candır. Biranın tanesi olmuş 14 lira. Herkes kendi birasını yapabilir. Daha sonra arkadaşlar şu birayı iyice çarkalıyorum. O dipteki tortuyu ortaya kaldıracağız. Yani mayayı şu an dipte tabak halinde olan mayayı karıştırıyoruz. Ve bira kitimizin içine biramızı döküyoruz. Yine dipte kalan tortuları da alacağım. Bir önceki biramız maya oldu arkadaşlar. Bakalım. Ve şimdi şurada da zaten yine göstereyim. Yoğunluğumuz 1040 ve artık kapağını kapatıp fermentasyonun başlamasını bekleyeceğiz.
Arkadaşlar özet olarak en son kurduğumuz kitten bir tane bira ayırıyoruz kendimize, içmiyoruz ve kuracağımız yeni kitte bu birayı maya olarak kullanıyoruz.
Arkadaşlar 24 saat içinde zaten fermentasyonumuz başladı. Yani bu teknik işe yarıyor. Yine şişelerken görüşmek üzere.
Arkadaşlar kurmuş olduğumuz kite bir önceki yaptığımız birayı eklemiştik. Maya görevi yapsın diye. Bakalım işe yaramış mı? Eğer işe yaradıysa mayaları ne yapıyoruz? Artık saklıyoruz. Onlar bizim stoğumuz oluyor. Hemen başlangıç yoğunluğumuz 1040'tı. Ve şimdiki yoğunluğumuza bakalım. Fermentasyon bu arada bitti. Yani çalıştı. Ve hidrometremizi içine atıp sonucu görelim. Biraz yaklaşalım. Arkadaşlar sonucumuz 1040'tan 1005'e, 1000 ile 1005 civarına düşmüş. Biraz köpük var. Şöyle göstereceğim ben size. Evet. Yani bu da demek oluyor ki köpüğün olduğu yere odaklanalım. Evet. Görüyor musun? 1005. Bu da sonuçta %4,5 ve biraz daha üstü alkol. Biramızda alkol olduğunu gösteriyor. Yani yaptığımız işlem işe yaradı. Arkadaşlar sabrınız için teşekkür ederim. Yine hepinizi alkol sevenler grubuna davet ediyorum. Videonun açıklama kısmına link bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.